Merhaba arkadaşlar. Jguar ürününde firma tanımı nasıl yapılır? Ee, onu göreceğiz şimdi. Ee, hatırlatmak amaçlı admin panele ve Server Administrator'a e, ulaşacağınız linkler şu şekilde. E, Localhost seksen doksan üç kullanıyorum ben. Akabinde Logo Smart Admin ile admin paneli, yani kullanıcıları ve grupları tanımladığınız, firmaları tanımladığınız, e, takvim tanımı, elektronik mesaj sunucusu tanımı yaptığınız e, kısma giriş yaparsınız. E, Server Administrator ise programı kurup aktive ettikten sonra sistem tablolarının e, veri tabanı bağlantı ayarlarının yapıldığı ve sistem tablolarının güncellendiği kısımdır. Biz şimdi admin panele şu link ile ulaşalım. Küçük harflerle admin ve logodur. İlk kurulduğunda gelen kullanıcı adı şifresi. Evet, e, admin panel e, direkt kurumlar ekranı karşımıza açılıyor. E, kurum tanımı mevcut değil. Biz burada sağ mouse ekle ile kurum tanımımızı karşımıza getiriyoruz. Kurum adımı yazdım. E, burada mevzuatı belirttiğiniz, işte takvim tanımını e, seçtiğiniz, sektör tipinin kamu, özel, oda olup olmadığını belirlediğiniz, hesap planı sayısını belirlediğiniz, T F R S için kullanılacak hesabı seçtiğiniz alanlar mevcut. Adres bilgileri, mali müşavir bilgileri, çalışma bilgileri, keza mali yıl e, ne zaman başlayacak, e, para biriminiz nedir, raporlama para birimi kullanıyorsanız default U S D geliyor. Bordo parametreleri. Bu bordo parametrelerinin burada olmasının nedeni jguar ürününde İ K bütünleşik e, olarak gelmekte. Dolayısıyla e, siz e, hem E R P e, modüllerini hem de İ K modüllerini aynı anda kullanabilmektesiniz ve e, bütünleşik bir yapı söz konusu içeride. İşveren sekmesinde yine işveren bilgileri ve bağlantı ayarları sekmesinde eğer Turkcell hizmetleri kullanılıyorsa kullanıcı kodu, şifre, firma kodu, bir zaman damgası kullanılıyorsa E işlemlerle ilgili ona dair bilgiler, proxy kullanılıyorsa proxy'ye dair bilgiler, elektronik mesaj sunucusu kurum bazına indirgenmiş durumda. Siz genel bir elektronik mesaj sunucusu tanım yapıyorsunuz. Bu genelde e, Eskiden e, genel bir tanımdı bu. Bütün kurumları kapsayan bir tanımdı. Şimdi özele indirgendi dediğim gibi. E, burada S M T P üzerinden genelde bir elektronik mesaj sunucusu tanımı yapılır ve istenilen kuruma seçilebilir gördüğünüz gibi. Ve H S M ayarlarının yapılacağı alanlar mevcut. Ben e, kurumun adını belirttim ve kaydet ile kurumu oluşturacağım. E, bunu oluştururken tablolar mevcutsa yeniden oluşturulacak, aktif dönem tabloları oluşturulacak, aktif dönem tabloları mevcutsa yeniden oluşturulacak. Veri tabanı araçları, standart hesap planı ve referans toplama araçları da oluşturulacaktır der. Tamam diyerek devam ediyorum. Evet, işlem tamamlandı ve L B S e, TÜB e, adındaki kurum oluşturuldu. E, şimdi programa login olmak e, gerekiyor. Programa login işlemini e, adminle yapacağım için e, admin'in default kurumları e, arasına bunu seçmem gerekiyor. Session timeout yemişiz. Evet, session tekrar ayağa kaldırdık. Şimdi e, admin kullanıcısına dönüp değiştirle giriyorum ve ön değerler arasında L B S tüp kurumunu seçiyorum. İstersen bu kuruma ait bağlı kurumu, iş yerini, organizasyonel birimi, ambarı ve bölümü ön değerler alanını seçebilirim ve kaydedebilirim. Evet, burada kaydederken de admin kullanıcısında bir değişiklik yaptığımız için artık e, altı karakterden oluşmalıdır diyor şifremiz. Logoydu. Logo bir iki yapıyorum bunu. Ve F iki ile kaydediyorum. Gördüğünüz gibi sağ tarafta kullanıcı tanımını e, edite kapalı bir şekilde görürsünüz. İçeriğini görürsünüz. Şimdi admin panelden çıkalım ve programa login olmaya çalışalım isterseniz.
Run diyerek programı çalıştırdık ve kullanıcı adı şifrem geldi. Logo bir iki yapmıştım. Evet, admin üzerindeki default kurum görüldü ve programa login işlemi tamamlandı diyebiliriz. Biraz önce oluşturduğumuz kurum, e, programa login olduğumuz kurum. Jaguar'da bir holding yapı desteği söz konusu. E, holding yapı desteğinden kastımız organizasyonel birimlerle çalışılıyor. Yani bir holdinge login oluyorsunuz ve organizasyonel birimlerle çalışıyorsunuz. Bunu başka bir videoda anlattık. E, organizasyonel birimleri anlattığımız video üzerinden takip edebilirsiniz. Evet, ana menü gelsin. Evet, görmüş olduğunuz gibi L V S Tüp'e login olduk. Teşekkürler, görüşmek üzere.